Bizleri GopTV ekranlarından izleyen sevgili miniklerimiz ve ebeveynler, Gaziosmanpaşa Özdemir Bayraktar Bilim Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Gaziosmanpaşa Bilim Atölyesi'nde Doğa Bilimleri Atölyesi'nden astronomiye, tasarımlardan deneyimlerimize yüzlerce yeni bilgiyi sizlerle paylaşacağımız için çok mutluyuz. Daha fazla miniklerimizi bekletmeden haydi gelin bilimin derinliklerine dalmak için ilk etkinliğimize başlayalım. Etkinliğimize başlamadan önce oyunumuzu kısaca bir tanıyalım. Gördüğünüz gibi alüminyum telden bir yolumuz oluşmaktadır. Burada da bakır telden yüzüğümüz vardır. Telimizi değdirmeden bu şekilde yolumuzu tamamlamamız gerekiyor. Eğer yüzüğümüz tele değerse ampulümüz ışık vermektedir. Vermeden tamamlamamız gerekiyor yolumuzu. Yüzük oyunumuz için gerekli malzemelerimiz: evamız, köpük, basit devre elemanlarımız, pil yatağı, pillerimiz, duyumuz, duyumuz, ampulümüz, anahtarımız, iletken alüminyum telimiz, bakır telimiz ve iletken kablolarımız tekrardan. Öncelikli olarak köpüğümüzü kaplıyoruz evamız ile. Alüminyum telimize şekil vermemiz gerekiyor. Yolumuzu ne kadar engebeli, ne kadar yüksekli, alçaklı yaparsanız o kadar oyunumuz zorlaşacaktır. Tasarladıktan sonra yolumuzu köpüğümüze yerleştirebiliriz. Bakır tel de kullanabilirsiniz eğer evinizde alüminyum yoksa. Basit devremizi kurmaya geçiyoruz. Öncelikli olarak pillerimizi takıyoruz. Daha sonra duyumuza ampulümüzü yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra altındaki artı kısımla kırmızı kablomuz gelecek şekilde bağlantımızı yapacağız. Uçları birazcık kapalı olabilir, onları açabilirsiniz. Devremizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi devre elemanlarımı sabitleştiriyorum. Silikonlayabilirsiniz de. Birazcık da süsleyebiliriz yıldızlarla.
Gördüğünüz gibi telimize değince ışık yanıyor, diğer türlü yanmıyor. Oyunumuz hazırlanmıştı. Bu haftaki etkinliğimizin sonuna geldik. Haftaya da yeni etkinliklerle sizlerle görüşmek üzere. Aşağıdaki sayfaya yaptığınız çalışmaları bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.